Ve Süper Lig'in ilk haftasında Galatasaray deplasmanda Kayserispor'la sıfır sıfır berabere kaldı ve son Şampiyonlar Ligi puan kaybıyla başlamış oldu diyebiliriz. Hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Kayserispor'da net bir dört iki üç bir. Çağdaş Hoca'dan dörtlü savunmanın önünde Baran ve Ali Karimi ile beraber biraz daha öne yakın noktada Kemen, solda Cardozo, sağda Gökhan ve ileride Thiam görev yaptılar. Diğer tarafta Okan Hoca da yine aynı şekilde net bir dört iki üç bir. Dörtlü savunmanın önünde Berkan Oliveira, önlerinde Mertens, savunmanın solunda Dubois vardı sürpriz olarak. Solda Kerem, sağda Barış Alper Yılmaz ve en önde Bakambu görev yaptılar. Şimdi abi gerçekten Çağdaş Hoca'nın iki sezondur transfer yapamayan, kadrosuna bir ekleme, kadrosundaki bir eksikliği giderme şansı olmayan, aynı kadroyla iki yıldır neredeyse yola devam eden Kayserispor'da hala oyunla bir şeyleri çözme çabasını tebrik etmek lazım. Kesinlikle. Ha, bu Kayserispor geçen sezonu rekorlar kırarak şampiyon olup bu sezon yaklaşık iki yüz elli milyon euroluk bir değerle Kayseri'ye gelen Galatasaray karşısında bundan daha fazlasını, belki bir tık daha fazlasını yapabilirdi abi. Ya onun dışında çok basit bir oyun. Zaten bunu yapmak zorundasınız rakip Galatasaray'sa biraz daha. Yani arkada biraz daha kapanan, topla çıkarken de yani genelde Thiam'ın ön alanda top tutmasını bekleyip arkaya bir iki tane oyuncu kaçırmaya çalıştılar. Yani birkaç tane Muslera'nın iyi pozisyon alıp kurtardığı top var. Bir de son dakikada Ramazan'ın ön direkte hani tam kontrol edemeden out'a gittiği top var ama onun dışında zaten bu yapıdan çok da fazla bir şey üretmesi artık zor, en azından yukarıda hedefe oynayan rakiplere karşı Kayserispor'un. Şimdi her ne kadar Kayseri gerçekten Çağdaş Hoca eldeki malzemeden bunu çıkartsa bile Galatasaray'ın son şampiyon ve kadrosuna Bakambu gibi, Wilfried Zaha gibi, Kerem Demirbay gibi oyuncuları ekleyip bir de şampiyon kadrodan Rashica dışında kimseyi kaybetmemiş bir Galatasaray'ın bugün bu Kayserispor karşısında yok hava sıcaktı, yok nem vardı, yok hakem iki kere su molası verdi, yok Kayserili oyuncular vakit geçirdiler, yok merkez orta sahaya iki tane daha kaliteli adam gelsin falan gibi zırvaları bir tarafa bırakıp bu maçı kazanması lazımdı abi. Şu çok net. Bütün oyundan bağımsız. Galatasaray'ın Süper Lig'de kaybettiği her puan eleştiridir abi. Bu kadroyla. Yani bazı takımların yüz bin euro ile beş yüz bin euro ile bir milyon euroyu bile bulmadan zar zor üç beş transfer yapabildiği yerde sen eldeki kadroyu tutup bir de böyle bir kadro kuruyorsan hala bahane üretme şansın yok abi. Hele hem başlangıç on biri hem hamlelerin tamamı hatalıysa bu oyun, bugünkü oyun kabul edilemez ve Okan Hoca'da inanılmaz bir oyun tembelliği gördüm. Geçen sezon Elindeki on üç on dört tane oyuncuyla seksen sekiz puanla ve üst üste on dört galibiyetle rekorlar kırıp şampiyon olan Okan Hoca çok net bir şekilde oyuncu kalitesinin bireysel tekil tehditlerin sahada artmasıyla işi çalışmadan oyuncuların halledin beyler noktasına getirmiş. Angelino giriyor. Onu anlıyorsun mesela. Okan Hoca demiş ki Angelino'ya. Angelino çık kes. Bak bu kadar ama mesela. Zaha'ya demiş al Zaha oyna hadi abi birebir hadi. Yani hem zaten biz şampiyonuz. Şampiyon takımız. Kadromuza bir de yeni oyuncuları da ekledik. Daha da kaliteli bir şekilde bir şekilde kazanırız. Hem de oyuncular zaten bireysel olarak çok yetenekliler. Oyun sıkışsa da onlar çözerler mantığıyla sahaya çıkarsan ve bu kadar fazla hata yaparsan kazanamazsın abi. Galatasaray'ın sahaya çıktığı on bir. Abi rakip top sendeyken zaten gömülerek oynayacak. Yani Kayserispor'un Galatasaray'a bir de biz de önde basalım deme hakkı yok. Kadro öyle değil çünkü yani. Belli ki oyunu bu yirmi yirmi beş metreye otuz metreye sıkıştıracaklar belli. Çok belli yani. Malzeme o kadar çünkü. Burada Barış Alper'in tek özelliği ne? Patlayıcı gücü. O da içinde patlıyor işte. Barış Alper'in tek özelliği ne abi? Patlayıcı gücü. Bakambu'nun tek özelliği ne? Hız, kıvraklık ve arkaya sarkabilme. Abi şu darlıkta nerede kullanacaklar bunlar hızlarını, patlayıcı güçlerini? Yani Barış, Barış'ın zaten oyun zekası yok. Barış topu alıyor. İçinden geçmeye çalışıyor karşı bekin. Mesela hani sağına atayım, çalım atmaya çalışayım ya da bir ver kaç falan. E, içinden ittirerek falan geçmeye çalışıyor. E, Bakambu'ya hiçbir şekilde top gelmedi neredeyse ki ona rağmen çabaladı Bakambu, top gelmiyor. Bütün bunların ana müsebbibi biraz Kerem iyiydi bugün. Kerem Aktürkoğlu. Ama Barış Alper ve Bakambu'nun performansıyla da beraber Okan Hoca'nın o gereksiz özgüveni, yani sahada hiçbir oyun veya kadro seçimi, taktik, diziliş noktasında neredeyse doğru karar yok. Bunların en net örneği Galatasaray belki bak geçen sezonda dahil bu kadar fazla pas hatası yaptığı bir maç oynamamıştır abi. Çünkü oyuncular inanılmaz rahatlar. Bu kadar vurdum duymaz bir maç çok azdır. Bak Zaha son on beş yirmi dakika oynadı. Herkesi fırçalamıştır bir birer kere. Birer kere o arkadan başladı tek tek stoperlerden. Ne yapıyorsunuz dedi abi adam. Nelson risk almıyor. Berkan risk alamıyor. Boey risk alamıyor. Oliveira kaçıyor. Sorumluluktan kaçtı Oliveira çok net. Abdülkerim risk almaya fazla abartınca sapıtıyor abi doğal olarak. Yine fena da oynamadı Dubois ilk yarıyı. Mertens. Yarım Mertens var. Yarım. Biraz da Kerem var abi. Az da bakan bu hır, yani çırpınıyor önde top gelsin diye. Topa sahipken üst üste dört beş pas yapamadı abi Galatasaray. Rakip yarı sahada, rakip ceza sahası civarında.
Üçüncü pas, dördüncü pas direkt rakibe gidiyor. Ya bu takımın. Ondan sonra insanlar şuna kızıyor mesela. İki orta saha gelmesin ya, kim oynayacak? O kadar adam aldık, nasıl oynayacak falan. Abi en ufak bir performans düşüklüğünde, en ufak bir cezada, sakatlıkta orta sahada gene Berkan mı oynasın? Sergio Oliveira mı oynasın bu performansla? Hemen Barış mı oynasın kanatta mesela yani? Galatasaray'ın burada yapacağı bir tane makul iş var. Sergio Ramos gelmiyorsa Türkiye'ye, ikna edemiyorsan, Ramos geliyorsa sabaha kadar Ramos. Gelmiyorsa Nelsson'u satıp bir tane Türk stoper alacaksın ha, bitti. Bitti bak, bunu hiç uzatmanın manası yok yani. Nelsson'u satacaksın, bir tane Türk stoper alacaksın. Öyle yok Angelino'nun yerine Kazımcan oynasın falan olur mu abi? Zaten rakip yarı sahada topu kullanamıyorsun. Angelino en azından ekstra bir çabayla, ekstra bir teknik kaliteyle bir şey çözebilir. Ekstra bir teknik kaliteyle falan tek bir pozisyonda bile bir şey üretip bir orta, bir pas, belki bir şut ya da bir kilit pas maçı çözebilir yani. Senin ekstra rakip yarı sahada üretecek oyunculara ihtiyacın varken, çünkü hocanın öyle bir çalışması yok görünüyor. Çünkü hocanın öyle bir çalışmasının, çünkü hocanın taktiksel olarak öyle bir çalışmasının olmadığı gözüküyor. Gene bireysel yetenek alacak. O zaman stoperi Türk yapacaksın. Angelino'dan falan asla feragat etme hakkı yok Galatasaray'ın. Bak Ramos geliyorsa tamam. Ama Ramos gelmiyorsa Türk abi. Mutlaka Türk stoper. Üç Türk'ü buradan bul. Alternatifi Kaan olur. Alternatifi Emin Bayram olur. Dört tane Türk stoperle başla, hiçbir şey olmaz. Bundan daha kötü zaten oynayamazsın. Nelsson çok iyi stoper. Ama yerini alacak. Mesela Ozan Kabak'ı zorla. Merih Demiral'a git. O çok önemli değil. Ama Galatasaray'ın rakip yarı sahada topla oynama zorunluluğu var. Ve bu kadro onu asla yapamazdı. İkinci yarıda hoca anladı bu rezil gidişi bak zaten. Şimdi Baran'ın yerine Akah girdi. Kayseri'de ikinci yarının başında. Diğer tarafta Galatasaray'da elli altıda yani altmışı bile bekleyemedi Okan Hoca ki Icardi ve Angelino elli ikide elli üçte falan kenara geldiler. üç dört dakika sonra anca girebildiler. Bir teknik adam daha elli ikinci elli üçüncü dakikada oyuncu değiştiriyorsa o rezil, kepaze bir başlangıç planı hazırladığını kendisi bile biliyordur abi zaten. Okan Hoca da anladı işten içe. Ama iş işten geçti. Ne toplu oyunda bir pas akışkanlığı oldu, ne ritim bulabildin sahada. Rakip yarı sahaya yerleşip o atak devamlılığını sağlayıp, tempoyu ayarlayıp, baskıyı kurup skora gidebildin. Ya da pozisyon sayısını arttırabildin. Tamam mı? Ne de sonradan giren oyuncular ekstra bir şey üretebildiler. Şimdi Bakambu'yla Dubois çıktı. Oyuna Icardi ile Angelino girdi ki Dubois'ın çıkarken gösterdiği çok normal bir şey abi. Bu profesyonel futbolda çok normal. Yani oyuncu çıkmak istemez sahadan. Angelino girdi. Icardi'nin çok net kilo fazlası var. Ya o belli. Daha Icardi'nin daha üç Icardi milli aradan sonra anca hazır olur fizik olarak. Öyle gözüküyor. Ama ona rağmen ya kalitesi yeter. Icardi'nin sahada durması yeter abi Süper Lig'de. Bu hamleden sonra Ramazan Civelek'le Arif değişti.
Arif oyuna girdi. Ramazan, Karol, Akah geri geldi. Ramazan sağ öne doğru gitti. Böyle bir beşli gibi dizilmeye başladı biraz daha Kayserispor. Zaha ile Kerem Demirbay yetmişte oyuna girdiler. Yerlerine Mertens'ten Oliveira çıktı. Kerem, Kerem'in biraz daha uyum sağlaması lazım. Kerem Demirbay'ın çok etkisiz oldu o da. Ama Zaha, Zaha iki üç topta belli etti Zaha. Burada hani takım biraz oturduktan sonra tek başına çok maç çözeceğini belli etti Zaha. Tartışmasız bir kalite abi. Zaha'yı çöz. Zaha'yı bir de benden dinleyin hali olmaz yani. Burada olağanüstü bir kalite Zaha. Süper Lig standartlarını, Süper Lig'deki bek, stoper kalitelerini falan düşündüğünüzde zaten Zaha'nın neler üretebileceği az çok ortaya çıkıyor ama işte o kadar kötü bir Galatasaray var ki sahada, buna bile göremiyorsunuz. Çok fazla birkaç pozisyonda gördük sadece. Zaha'yı bekiyle, yani en azından bekiyle birebir bıraktıracak kadar bile üretemeyen, rakip yarı sahaya yerleşik bir set oyunuyla gidemeyen Galatasaray vardı. Kolovetsios'la Mane oyuna girdiler. Uzodinma ile Cardozo da son hamleleriydi Kayserispor'un ve maç sıfır sıfır bitti. Yani bu kadar gitgelli, bu kadar, hadi Kayserispor'u anlıyorum, eldeki malzeme bu ama Galatasaray'ın şu kadroyla neredeyse bir defa bile rakip yarı sahaya yerleşip akışkan bir set oyunuyla rakibi boğduğu, bekleri sıfıra, buralara, bura, bunu her maç söyleyeceğim. Buralara bekleri indirebildiği, kanat oyuncularının, Zaha'nın, Kerem'in, işte oyundayken Barış, ya Barış'ı bıraksan da bir şey olmaz da birebir rakip beklerle birebir bırakabildiği bir set, bir düzen. Yani şurada birkaç toptan sonra hemen terse bir uzun. Zaha'nın burada birebir kaldığı bir kere falan gördük. Bunu bile yapamayacak kadar set çalışılmadıysa yazın rakip yarı sahada hücum başlığı altında ne yaptınız abi siz? Çift kale maç mı yaptınız, minyatür kale? Ne yaptınız abi? Yani Fatih Hoca zamanında bir ayak tenisi geyiği vardı. Acaba Okan Hoca ne yapıyor onu merak ediyorum yani. Bu kadar tamamen bireysel olarak oyuncular o an ne karar verirse onu yapıyor abi Galatasaray. Okan Hoca'nın şunu asla unutmaması lazım. Son iki sezonda, yani Galatasaray şampiyon olduktan önceki son iki sezondaki Beşiktaş ve Trabzonspor şampiyonluğundan sonra iki tane son şampiyon hoca sezon ortası rezil olarak kovuldular. İnşallah birisi Okan Hoca'ya bunu hatırlatır veya Okan Hoca bunu kendi zaten hatırlamıştır. Daha eline ne versinler abi? Senin şu maçta orta saha falan denir mi ya? Ya rakip iki yıldır transfer yapamıyor abi. Ve buradan bile adam oyunla bir şey çıkarmaya çalışıyor Çağdaş Hoca yani. Daha ne sen Oliveira var, Mertens var, bir şey üret da yani rakip yarı sahaya yerleş, bir şey üret ya da doğru on biri çıkar. Bu maçın Barış Alper'in değil, Yunus'un maçı olduğu çok belli. Oyun zekası düşük, pas kalitesi düşük oyuncu yarışan takımda asla ve asla ilk on biri oynayamaz ama Galatasaray yönetimine hemen söyleyeyim. Abi bir an önce indirin bu orta sahaları. Yani iki tane orta saha alacak konuşuluyor. Bir de Galatasaray sağlık ekibinin, kondisyon ekibinin falan mutlaka, kondisyonerlerin yani, oyuncuların fiziksel durumunu bir an önce abi Zaha'yı, Icardi'yi falan hazırlayın. Sezon başında Okan Hoca'nın Oyunu bir türlü oturmuyor. Galatasaray bireysel kaliteyle maç çözecek. Yönetimin ve kondisyon ekibinin iş üzerine düşeni yapması lazım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.